Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars oynayamamıştım arkadaşlar internetten dolayı. Ama şimdi çekiyor arkadaşlar. Şimdi oynayacağım. Mortis'le oynayacağım arkadaşlar. Başlayalım. Mortis'i yirmi rütbe yapmayı düşünüyorum. Biraz zorlayacak beni ama inşallah yapmayı deneyeceğim yani. Düşmanlar da iyiye benziyor.
Mortis, bringer of doom.
Hemen şöyle saldıralım. Şu otuz dokuz taşlık Edgar kostümünü aldım. Kaçırmayayım dedim. Bu kostümü zaten istiyordum. Aç, açmak için şu ne denir? Jeton muydu? İsmini de unuttum. Ondan biriktirmem lazım her gün. Ayna modu diye bir şey var. Onu hiç bir türlü kazanamıyorum. Öyle soygunda Dynamike'da. Dynamike'da da oynamayı çok severim ama Dynamike kötü oynuyorum. Bu Dynamike'ın yirmi rütbe bu arada göstereyim. Yani Mortis'i yapmak istiyorum aslında çok ama bayağı da zaten başarabileceğimi de düşünmüyorum. Zor bayağı zor. Yani benim için bayağı zor. Yok artık Gale. Yok artık insanlar. O şarj sesi kullandı. Zaten kaçamazdı. Ben kim kaldı acaba sonra? Edgar mı? Hmm, şu kalkanı gitsin. Alacağım onu. Değil mi? Tabii. Saldırmaya deneyeceğim. Belki alamayabilirim. Nasıl saldıracağımı düşünmüyorum. Üstüme atlayabilirsin. Sıkıntı. Gel gel. Bütün kalkanları bitsin öyle saldıracağım. Bütün kalkanı bitti herhalde. Yanlış hesaplamadıysam. Aldım. Her gün bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayacağım. Mortis'le birkaç tur atacağım. Bakın altı tane jeton topladım bilene. Mortis'i yirmi rütbe yapmayı düşünüyorum bu, bu videoda. Zaten bayağı kastım Mortis'i. Ya Mortis'le en zorlandığım, yani almaya en zorlandığım karakter Frank. Çok can olduğu için alamıyorum. Yani yenemiyorum. Zaten güçlü de bir şey. Frank'i güçlendirme gelmişti. Çok güçlenmiş.
I am a creature of the night.
Ben bir ara full Dynamike oynuyordum. Kupam beş yüz geçince kupa düşüyor ya sezon bitince. Ben düşmesin diye on dokuz rütbede bırakmıştım Dynamike. Sonra aman boş ver deyip şey yükselttim ki beş yüz, beş yüz kupa yaptım Dynamike'ı. Bir şey olmaz. Sıkıntı. Şu an Mortis'i de yirmi rütbe yapacağım. Ay yirmi miydi? Evet yirmi rütbe. Alabilecek miyim? Frank'e yaklaşmak da istemiyorum. Çok güçlü çünkü. Oo, fena vuruyor. Her tarafta Edgar kaynıyor.
Şu Edgar'ı belki alabilirim. Ama artık alamam. Yok artık, Leon da çıktı. Nasıl yeneceğim ben bunları ya? Short videosu belki atabilirim ama atmamayı düşünüyorum. Daha çok short videosu. Çünkü short videosu fikri bulamıyorum. Yine başka oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Yazacağınız oyun lütfen şey olsa, çok reklam çıkmayan bir oyun olsa çok iyi olabilir. Bir oyun serisine başlamayı düşünüyorum ama hangi oyun onu bulamadım. Oo, Edgar'a bak. Sıkıştırdık beni. Ama ben onu sıkıştırdım. Eh, yani yenmemem çok normal. Nasıl yeneyim ki zaten? Bakayım. Bu, bu videoda Edgar'ı yapabilecek miyim yirmi rütbe? Yapabilirim diye düşünüyorum. Ama yapamayabilirim de. Bakalım. İnşallah yapacağız. Yaz tatilindeyiz arkadaşlar. Yaz tatili bittiğinde sınav haftası video çekemeyeceğim. Söyleyeyim. Biraz erken söyledim. Bayağı erken söyledim. Ama yine de söylemiş olayım. İşte korku oyunları da yazabilirsin. Mesela Granny olabilir. Onun videosunu da çekebilirim. Hiç oynamadığım için bilmiyorum ama ne yapabileceğimi. Videolarımın daha çok izlenmesi için aboneye ve like'a ihtiyacım var. Hani videolarıma like ve abone atarsanız çok iyi olur aslında. Hem daha çok kişi izleyebilir. Yorumları yazar insanlar yorumlar şu oyunu. Şu anlık ben sadece Brawl Stars'ı Roblox çekebiliyorum. Çünkü aklıma oyun gelmiyor. Tamam, Edgar yine bize bulaşıp yani aşağıdaki Darryl'dı. Futbol kostüm, evet doğru tahmin etmişim. Ben Edgar'a gümüş kostüm mü aldın? Olamaz. Sıkıştım. Kaçayım hemen. Fena sıkıştık. Ama kurtuldum. Arkadaş bu ne, her tarafta Edgar. Kaptım. Çünkü onun kilini ben aldım. Abo kadar. Edgar da beni benden alıyor. Aldı bilene. Galiba bu, bu videoda ben Mortis'i yirmi rütbe yapamayacağım. Çünkü video da uzayacak. Bir turda farklı bir karakterle atayım bari. Dynamite'la atayım. Tek hesaplaşma. İnşallah video çok uzamaz. on dakikaya geçmemesi lazım videonun. Dakikaya geçerse çok izlenmez çünkü. Hadi bakalım. Profil resmine dört kol koymuştum. İsmimle de uyumlu oldu. Oyuncu bir iki üç ismi. Dört kollu dört kollu olduğuna göre biraz olsa uyumlu oldu.
Hastalanmadığım sürece her gün bir video çekebilirim veya başka bir sorun olmadığı sürece. Arkadaşlar bu arada e, benim kuzenimin de YouTube kanalı var. İsmi Ya Yağmur bir iki üç dört. E, şey e, vlog videoları çekiyor kanalında. Sabah vlog, akşam vlog, hazırlık vlog gibi videolar. Onun kanalına da abone olursanız mutlu olurum. Arkadaşlar o zaman video bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Herkese bay bay.